Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz yeni bölümümüze hoş geldiniz. Öyle bir bölümle karşınızdayız ki kulüp tarihi açısından baktığımızda gerçekten kalp krizi geçirecek seviyede mücadeleye çıkacağız. Tabii hemen karşılaşmaya geçeceğim. Sizler de bölüme başlamadan önce bölümlerimizin devam etmesini istiyorsanız like'larınızı gönderirseniz çok minnettar kalırız efendim. Yorumlarınızın hepsini de okuduğumu söyleyeyim. Etihad'a gidiyoruz. Manchester City ile biliyorsunuz bir yarı final mücadelemiz var. Gerçekten çok zor bir mücadele. Bu karşılaşmayı nasıl anlatacağımı da bilmiyorum. Diego Dalot da yok bu karşılaşmada. Kelly oynayacak sağ tarafta. Evet çok iyi ama Kelly'yi biliyorsunuz zaten tanker gibi. Nasıl oynatacağız gerçekten bilmiyorum. Urzi mesela Arjantinlimiz bu karşılaşmada görev yapabilir. Hazar yedekte kalabilir. Malcolm sağ tarafta, Talisca Allah'tan var ve bu karşılaşmada kesinlikle ayarlarımızı yapmak durumundayız. Defans çizgisini biraz geriye aldım. Yoğunluğu arttırdım. Oyuncular yakın olsun diye zaten ileride dediğim gibi ana ligimiz bittikten sonra çok güzel taktikler gelecek. İki tane oyuncuya markaj vermek durumundayım. Luis Gustavo'yu Agüero'ya verdim. Malang Sarr'ı ise Sané'ye verdim sağ tarafa. Çünkü üçlü forvetle oynuyor Etihad'da biliyorsunuz. Manchester City ki deplasmanda da bu şekilde oynuyor. İlk maç tabii ki de bu. Beraberlik kesinlikle işimize yarayacak. Gollü beraberlik harika olur ama Manchester City ile oynadığımızı söyleyelim. Buraya kadar geldik. Yarı finale kadar geldik. Neden final olmasın diye düşünüyorum. Son dönemlerin biliyorsunuz en önemli ve en güçlü Crystal Palace kadrosuyla da devam ettiğimizi söyleyelim. Zaten bu bölümden sonra da harika bir bölüm sizleri bekliyor. Şu anda hazırlama aşamasındayım o bölümü. Gelecek sezon transferlerimiz hakkında ve genel haberler hakkında şöyle magazinsel bir bölüm gelecek. Çok güzel olacağını düşünüyorum. İki takım da çıkış koridorunda. Görmüş olduğunuz gibi David Silva ve Sako kaptanlar önden çıkmaya çalışıyor. Tribünler harika koreografiler yapmış durumda ve City taraftarı stadı hınca hınç doldurmuş ve bize gözdağı vermeye çalışıyorlar ama tabii ki de öncelikli olarak güzel bir karşılaşma, fair play çerçevesinde bir karşılaşma olmasını bekliyoruz. Avrupa Ligi'nde sona doğru yaklaşırken buraya kadar geldik ve işte Agüero görüntüde, Sané ve arkadaşları, onun dışında Brezilyalımız Malcolm, kralımız Kayyum Wilson ısınıyor ve Arjantinlimiz de ısınıyor. Sağ ol sağ ol sağ ol üçlüsü şeklinde de tribünlere selamlarını verdi oyuncularımız. Şöyle bir dizilişlere son kez bakalım. Agüero ve Sané solda oynayacak. Zaniolo ise sağ tarafta oynayacak. David Silva ortada, eyvah eyvah. Kadroya bakar mısınız? Kevin De Bruyne, Allah'ım, İlkay Gündoğan da yine göbekte oynayacak. Güçlü City karşısındayız. Tabii ki de favori değiliz ama yine dörtlü ofansif şeklinde başlayacağız. Luis Gustavo, Renato Sanches göbekte görev yapacak. Malcolm sağda, Arjantinli solda, Kral ileride ve tabii ki de sezona yine damga vuran Talisca ileride olacak. Bir diğer Brezilyalımız Renan Lodi görüntüdeydi. Guaita'yı da çekiyor ve İlkay Agüero'nun ayağında düşük tozluklarıyla birlikte bakalım neler gösterecek mücadele. Etihad'da mücadele başlıyor. Avrupa Ligi'nde final yolunda ilk randevu Etihad'da bakalım neler gösterecek karşılaşma bizlere. Stres seviyesi yüksek bir karşılaşma gerçekten nasıl sunacağımı da düşünüyorum derken araya girdik. Renato Sanchez'le bir şey yapabilir miyiz? Takımı geri çektim bu arada. Krala doğru gönderdik ama tabii ki de Laporte o bölgede. O da iyi markaj yapıyor. John Stones da çıkacak şimdi. City sağ tarafa gönderdiler. Zaniolo, kapatalım o bölgeyi. Brezilyalımızla geldik. Kapatmaya çalışıyoruz. Evet, fizik kontrolü tekrardan Zaniolo'ya gönderdiler. Tekrar Zaniolo. Enteresan, offside yok. Renan Lodi ile kovalıyoruz. Alır mıyız? Ah, giremedik araya Brezilyalı'yla. Kevin De Bruyne. Tekrar geriye döndü. İlkay Gündoğan. Sağ tarafa gönderilen top. Yine offside yok. Cancelo. Tehlikeli orta. Allah'tan vuramadı Agüero. Aman çıkaralım onu Kelly. Tanker Kelly ve pası aktarıyoruz Malcolm. Geride karşılıyoruz ve sakin olmak durumundayız. Şöyle bir Premier Lig topu gönderdik. Aman anlaşamadık orada, ne olduğunu anlamadım. Geçmedi top. Cancelo da kaldı. Önünü kapatmaya çalıştık ama Cancelo John Stones'a iyi bir şekilde döndü. İlkay Gündoğan. Tabii ki de City'de temkinli başlıyor. Çünkü Premier Lig'de nasıl top oynadığımızın farkında onlar da. İngiliz futbolu yukarıda devam ediyor derken Kevin De Bruyne gitmesin. Kevin De Bruyne denedi ama Allah'tan dışarıya gönderiyor. Bu seviyede oynadığımız bu karşılaşmalar gerçekten çok zor. Yine Premier Lig'de de inanılmaz bir çıkışımız var. Avrupa'da da dolu dizgin devam ediyoruz ama artık rakip City ve yarı finaldeyiz. Bu işin şakası yok. David Silva'nın pası. İlkay şimdi gelmeye çalışıyor aman. Ay eyvah, işte bunları yapmamak lazım ama çok iyi girdik araya. Eyvah, dönen top, şut. Savunmaya da çarptı. Guaita da kaldı ama ne olduğunu anlamadım. Zaniolo'dan itiraz var. Lodi de o bölgede. Sako evet ben yaptım diyor ama neyi yaptın be adam? Neyi yaptın? Dakika 18. Penaltı verdilerse yandık zaten. Şöyle bakıyorum Agüero'ya. Kontrol çizgi üzerinde. Hakeme kalmış artık, bilmiyorum buna. Faul, evet. Faul verdi ve golü yiyebiliriz. Kalecinin imlecini yandırdım yine de, ne olur ne olmaz. Allah'tan barajı geçmedi. Son anda zıplattık barajı ve geçmedi. Bu arada Kayyum Wilson'a gelir mi top geldi. Kayyum Wilson. Sıkıştık orada, geriye döndük. Eyvah, çok kritik top. Geçer mi o toplar? Riskli top gönderiyoruz. Talisca şimdi. Arjantinli, o da çok fazla yük aldı bu karşılaşmada omuzlarına. Talisca sağ tarafa göndermesi gönderdik. Gidiyor gitti. Kelly inanılmaz ağırsın. Yani Dalot'un oynayamamış olması bu karşılaşmada bayağı bir yoracak bizi. İyi top. Talisca şut! Savunmaya çarptı. Bizim önümüzde kalır mı? Allah'tan kornere gidiyor. Orada da bu arada faul vardı ama maçın Sloven hakemi yine faulü vermedi. Şimdi korner, çok tehlikeliyiz biliyorsunuz kornerlerde. Hem de deplasmanda 1-0 öne geçirebilir miyiz acaba? Dakika 22. Tehlikeli bölgeye gönderdik. Kafa gelir mi, gelmedi. John Stones sanırım uzaklaştırıyor. Renato Sanchez de erken karşılamaya çalıştı orada ama takımı geri çekmemiz lazım. Çok yorulabiliriz. Bu arada büyük bir pas hatası mı? Ah, son anda çıkmayı başardılar. İndirmeler geldi. Zaniolo'nun önüne attılar, eyvah. Yakalar mıyız Sako'yla? Sako geldi. Eyvah, kesemedik. Kafa vuruşu Sane. Son anda uzaklaştırıyoruz. Renato Sanchez Talisca'ya. İnanılmaz kötü bir top. Baskı yediğimiz dakikalar. Renato girdi araya.
Bir diğer Brezilyalımız Kral. Kras gönderdi Malcolm. Gönderebilir miyiz uzun ama çok iyi kapattı önümüzü. Mendy ve topu gönderemedik ne yazık ki. Sané'nin ayağından söktük aldık, yine top kaybı. Talisca'ya gönderirken top kaybı, alalım onu. Evet, Agüero yere serildi ama topa müdahale dedi hakem ki haklı. Şimdi attık, gider miyiz? Gidiyoruz. Malcolm sağ taraftan Sanchez de geliyor ama pas veremem sana. Malcolm şimdi pasını aktardı. Keser misin? Kestik son anda kraldan önce. City savunması eyvah. Kontra geliyorlar. Yapmamak lazım. Luis Gustavo geride zaten bekliyor ve evet markajda Agüero'yu iyi tutuyor. 34 yaşındaki yıldız oyuncumuz Renato Sanches sağ tarafı gördü Kelly'e. Tanker gidiyor. Tanker'in pası şimdi Talisca. Tanker'den aldı. Talisca dönemedi ama geçti genç Arjantinlimize. Arjantinli topu verdi. Olmadı ikinci pozisyon. Ne oldu? Evet, faul. Penaltı olması lazım o zaman. Sloven'e koştuk. Penaltı olması lazım. Talisca evet sen yaptın diyor ama penaltı olması lazım diyorum ben. Dışarıda yapıldı sanırım. Ve bakıyorum evet. Çok kritik bölge. 17 metre. Evet, açık köşeyi deneyeceğiz mecburen. Talisca ile topun başındayız. Kapalı köşeye çevirdim çünkü topun geçme ihtimali bana göre yok buradan. Yine risk alacağız. Talisca geldi. Vurdu. Çok kötü. Çok yumuşak gitti. Cancelo ile geliyor City, artık ilk yarının sonuna doğru yaklaşıyoruz. Silva eyvah. Döndürmeyin Agüero, Allah'tan yavaş bir vuruş yine. Guaita'nın ellerinde kaldı, hızlı çıkar mıyız şimdi? Malcolm şimdi sağ tarafa gönderdi. Tanker Kelly, Arkeli pası Kral. Kral bayağı bir boşluk var orada Talisca. Ne yapabiliriz, pası aktarabilir misin? Yapma. Geçmedi Talisca. Şimdi Sané ile çıkmaya çalışıyorlar. Araya girelim. Araya girelim. Takım olarak da çok yorulduk. Artık ilk yarının sonuna yaklaşıyoruz. John Stones Zaniolo ile oynadı sağ tarafta. İlkay attırmadan girelim araya, aferin. Brezilyalı ile girdik. Renan Lodi hızlı gider misin, araya gittiğini gördüm. Attım önüne. Kayyum Wilson atarsan biter bu iş. Kayyum Wilson geçtik. Hoca çekme itme her şey var. Çekme itme her şey var ama vermedi. Bu tarafa gönderdi. Eyvah geçmesin o top Sané. Artık son dakika içerisindeyiz. Artı bir içerisindeyiz. Solda çok etkililer. Eyvah ceza sahasına gönderilen top. Zaniolo'dan önce vurduk ve uzaklaştırabiliriz topu. Hakem de ilk yarıyı bitirebilir. Urzi derken evet Arjantin'i derken ilk yarı sonucu geliyor Etihad'da. 0-0 sakin şekilde devam ediyoruz. Zaten iki takımın da ara ara pozisyonlara girdiğini söyleyebiliriz. Bu şekilde devam edelim. En kötü yenilmememiz gerekiyor ve ikinci yarıya başlıyoruz. Çıkar mıyız Talisca şimdi? Tek başına kaldı kral. Ne yapabiliriz? Attık Talisca'ya. Klas attık. Aşağı verelim, verdik. Faul de alamadık orada Malcolm. Gelen tanker var. Arkeli. Kesebilecek miyiz bakalım? Kelly. Klas yere son anda kafayla uzaklaştırdılar. Brezilyalımıza geldi. Lodi. Genç isim, keser misin? Kestik ama. Orta alana doğru gönderdiler. Renan Lodi Agüero'nun yanında ama Agüero vuran taraf oldu. Önceden pozisyon aldığından dolayı Sané'ye kadar gelen top. Eyvah geçirmeyin. Sané gitti bu arada.
Offside pozisyonunda düşürmek istemiyorum. Çok riskli olacaktır. Eyvah, Kevin De Bruyne yukarıda, arkadaşı boş derken araya girdik. Renato Sanches, hakem devam ettirdi. Bence bir şey yok. Agüero yapmayın. Vurdu yine, aferin. Yanında Luis Gustavo nefes aldırmıyor Agüero'ya, nefes. Kelly ağır ama geliyor sağdan salaktan. Şimdi Kelly. Kelly geldi, aferin Kelly. Tekrar yukarıda Malcolm boş. Aferin Malcolm, ne yapabiliriz? Seçeneklere bakacağız. Renato'muz boş. Renato Sanchez'e aktardık. İyi top. Oradaki paslar geçer mi? Offside yok bence. Dönebilir miyiz? Döndürmediler Malcolm'ı yerde ama hiçbir şey yok tabii ki de. Slovan hakem devam ettirdi. Bu arada offside olması lazım. Kontrada yakalandık. Eyvah, soldan gidebilir. Kevin De Bruyne kaçmaya çalışıyor ama Kelly tekrar geri döndü. Aferin. Tankersin ama. Tabii ki de görevini güzel bir şekilde icra ediyorsun. Saçmaladım bu arada. Bu arada oyuncu değişiklikleri var. Riyad Mahrez, Zaniolo olmayınca Pep Guardiola'dan değişiklik geliyor. Biz henüz değişiklik yapmadık. Dakikada 60 oldu bu arada. Guaita ile başlıyoruz. Risksiz bir şekilde Malang Sarr'la çıkıyoruz şimdi. Kelly, o da bu maçı idare edecek artık ki en önemli karşılaşmamızda Dalot'un olmayışı önemli. Eyvah, geldik, yukarıda da boş, dönebilir miyim oraya? Döndüm ama niye geri geliyorsun? Niye geri geliyorsun Lodi? O kadar gelmiştin. Geri geldi Lodi ve pasta hata yaptık bu arada. Meret'ten yanlış bir top bana göre. Evet, göbeğe döndük. Renato Sanches, aman oğlum. Aman oğlum, sakin olalım. Araya göndermesin. Sağ tarafa gönderdi. Riyad Mahrez, arayı kapatmak lazım. Koştu kaptan oraya bizzat ama olmadı. Eyvah. Agüero döndü, yine vurdu. Allah'tan yumuşak vurdu ama Guaita nefis çıkarıyor da sinirlendi. Hareketleri de enteresan bu arada Guaita'nın. Golü yemedik. Alan savunmasını yaptık. Tehlikeli. Kornerlerde de tehlikeli City. Etihad'da henüz daha çok net gol pozisyonu yok. Belki bizim bir net pozisyonumuz vardı. Bir de Agüero'nun vardı. İyi çıktık bu arada oradan. Arjantin'de gücünün bittiğini de biliyorum ve birazdan oyuncu değiştireceğiz. Renan Lodi bakıyorum gitti mi diye. Evet, krala doğru geldi top. Olmadı. Sekti, Arjantin'de de kaldı. Kontrol klas. Talisca aşağıdan gelen var, gönder. Aşağıdan ona atmadım ben. Ona atmadım. Malcolm'a atmadım. Kelly niye geri dönüyorsun? Torgan Hazard'la değişecek tabii ki de. Sana ihtiyacımız var Torgan Hazard. Son 20 dakika kala ve birazdan da Urzi'yi çıkarmayı düşünüyorum. Şimdi taç atışını kullandık. Torgan Hazard henüz daha yeni girdi. Haydi oğlum, neden olmasın. Tarihe neden geçmeyelim? Renato Sanches, Talisca dönebilir miyiz? Döndük ama dönemedik daha doğrusu. Rezalet bir top bu arada. Meret'i de sinirlendirdik. Kayyum Wilson'ın da pilinin bittiğini söyleyelim. Keane'i alıyorum. Camış. Bu maç için son 20 dakikada güreşçi lazım. Senin de oyuna girmen lazımdı. Çok iyi bir bek ama biraz içeri kat ederek oyuncu. Şimdi uzun bir top. Agüero yedik sanırım ama gözümü kapattığım dakikalarda Etihad'da City gelmeye başladı. Guaita heykelini dikmiştik. Yanına bir tane daha dikeceğim. Çıkaramadık. Eyvah. Klas çalım orada. Şimdi Moise Kean, Camış attık, gider miyiz Urzi? Birazdan çıkacaksın sen de Urzi. Urzi'yi de klas gönderdik, sırtımıza çarpan top.
Enteresan. Urzi daha ne yapsın, araya girdik, aferin. Renato Sanches dakika artık 80 oldu, araya gönderdik. Tüm riskleri alıyor City. Etihad'da kesinlikle kazanmak durumundalar onlar da. Gücümüzün farkındalar çünkü deplasmanda kafayla geldik o bölgeye. Urzi'ye indirdik, hala çıkarmıyorum Urzi'yi. İyi oynuyor çünkü. İyi pas. Renato yukarıda tekrar Camış ama Camış'tan önce savunma. Tekrardan İlkay'ın önünde kaldı. Agüero'yu oynadılar. Aman basmasak daha iyiydi aslında. Aferin Gustavo. Bir yerinden döndü ama olsun. Hazar. Hazar ne yapabiliriz? Sakin olalım. Berabere gidiyor karşılaşma. Sakin olmak lazım. Tanker geldi sağdan. Sakince Hazar. Şimdi pası verdik ama gerçekten çok bekledik ve savunma da yerleşti. Pas hatası da kaçınılmaz oldu. Laporte sağ tarafa doğru döndü. Alır mıyız? Alır mıyız? Son anda, son anda uzaklaştırıyorlar ve çok iyi çıktılar. Klasik City şeklinde çıktılar. Barcelona tarzı Pep Guardiola'nın ayağa pas ısrarı yüzünden gol yiyebilirlerdi bu arada. Evet, top bizde kalır mı? Allah'ım ya Rabbim, bıraksam belki bizdeydi top. Kelly büyük hataydı ama aferin. Telafi böyle olur. Telafi böyle olur. Talisca 88. dakika, bir daha atarsak bitti bu iş. Sağ tarafa gönderir miyiz? Ne biçim top o? Talisca gönderemedi. Tekrardan Meret'e gelen top. Meret uzun oynadı. Bu maçın en kötü böyle bitmesi lazım veya atarsak zaten %70 turlayacağız inşallah. Kelly. Kelly. Nefis bir çalım. Hiç beklemediğim bir oyuncu ama Talisca pas şimdi klas. Eyvah, nasıl geçmez o? Dönemedik. Hoca dokunmadım. Devam ediyor atak. Renato Antonio da Silva sağ tarafa tankere gönderdik Kelly. Olur mu oğlum? Kelly. Kelly son anda. Araya girdi, oldu. Kaleci alamadı, yerde kaldık. Çok büyük hata Meret'ten ama top ağlara gitmiyor. Olacak iş değil. Atsak şunu. Londra'ya öyle bir gideceğiz ki. Londra'ya öyle bir gideceğiz ki. Evet, çok iyi oynayamadık bu karşılaşmada. Pozisyon da verdik ama 0-0'la dönmeyi başarıyoruz. Yarı final ilk mücadelesinde herhangi bir avantaj yok bence iki takım açısından da. Çünkü City bizim evimizde gol bulursa avantajlı duruma geçecek. O yüzden şu anda %50-50 devam ediyor. Zaten Guaita'nın da maçın adamı olduğunu görebiliyorsunuz. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşeceğiz. Bu arada evet, görmüş olduğunuz gibi Inter'de Chelsea karşısında ilk karşılaşmayı Londra'da 2-0 kazanmış. Final yolunda çok büyük bir adım atmış. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.